Ne Amen. Afiyet olsun. Abi güzel mi? Amin, amin afiyet olsun. Abi Güzel. mi? Güzel. Güzel. <laughs> Bana vere ஜென் mi? Ya vash yavaş. yavaş. <gülüyor> <gülüyor> Bilance, afiyet olsun. abi bitirdin mi onlar? Reçine. <laughs> <laughs> Senko. Afiyet olsun. Sağ ol. Bitti mi gevrek? Bitti. Kim getirdi kız gevrek size? Cem. Cem Açma. mi getirdi sizi gevrek? Açım yenge. Ya çok yengi. Wow, evet. çok güzel. <laughs> Hem güzel miydi o gevrek mi dedi? Ne uçtasın yani? Evet,

<laughs> hey. Hey. Emel. Hey, dinlen birazcık, dinlen. Evet. Değil mi?